Yeniden merhaba. Geleceğin İşleri Podcast serisinin dördüncü bölümünden herkese selamlar. Geleceğin İşleri Podcast serisine başlarken dediğimiz gibi geleceğin işlerine hazır olmak lazım. Bunu sağlayacak en temel etmenlerden birisi de kişisel markamızı inşa etmek. Bugün sizlerle kişisel markayı inşa etmemizin gerekliliğine dair bir takım bilimsel verilerle ve anket sonuçlarıyla karşınızda olacağız. Ardından da kendi kişisel markamızı inşa etmenin detayları üzerine, bu yolculuğun adımları üzerine konuşuyor olacağız. Ve bugün itibariyle birlikte kişisel markamızı oluşturmaya, inşa etmeye başlayacağız. Öncelikle yapay zeka meselesi gündemimizi çokça meşgul eden bir konu. Özellikle geleceğin işlerini konuşurken yapay zeka ve yapay zekanın birlikte getirdiği işte nesnelerin interneti, robotlar, öğrenen makineler gibi konuların e, beyaz yaka çalışan insanların sunduğu hizmetleri daha iyi bir şekilde sunabilmesinin ve böylece örneğin işte mesela müşteri hizmetleri yöneticileri e, gibi bir pozisyonda artık birçok şirketin e, sıkça sorulan soruları karşılamak, müşterilere destek olmak gibi konularda yapay zeka unsurlarını daha çok tercih etmeleri gibi durumlar karşı, karşısında e, beyaz yaka çalışanların işlerini kaybetmeleri, dolayısıyla yeni işlere geçiş yapmaları gerekmesi gibi bir durum var. İşte buna benzer yüzlerce e, iş kolunda yapay zeka, öğrenen makineler ve robotlar insanların yaptığı işlerin yerini aldıklarında e, insani yetenekler e, ön plana çıkacak. Mercer'ın verilerine göre işte adaptasyon, çeviklik, yaratıcılık, bireysel öğrenme, bireysel motivasyon, zaman yönetimi gibi soft skill'ler dediğimiz insani yetenekler, human skill de diyebildiğimiz bu insani yeteneklerin her şeyden daha önemli bir hale geleceği söz konusu. Özellikle pandemi sonrası daha da hızlanan dijital çalışma alanlarının yaygınlaşmasıyla birlikte yumuşak yetenekler dediğimiz soft skill'ler artık çok daha önemli bir konumda. Ayrıca Upwork'ü bilirsiniz. İşte freelance, küresel olarak freelancerların, serbest zamanlı çalışan insanların iş bulabildikleri, şirketlerin freelancer istihdam edebildikleri bir platform. Çok güzel çalışan bir platform. Upwork geleceğin iş gücü raporuna göre bir anket düzenliyor ve ankete katılanların yaklaşık yüzde yirmi sekizi olan kırk milyon A B D'li profesyonel çalışan Kasım iki bin yirmi yirmide gerçekleştirilen bu ankette önümüzdeki beş yıl içinde tamamen e, uzaktan çalışıyor olacak. Bu anket sonuçlarına göre kırk milyon insan tamamen uzaktan çalışıyor olacak. İşletmelerin yüzde altmış yedisi e, pandemiye geçici uyarlamalar hariç uzun vadeli yönetim uygulamalarında normal bir yıla göre çok daha fazla değişiklik olduğunu e, bildirdiler. İşte bu salgının, e, Covid on dokuz salgının bir sonucu olarak işletmelerin yarısından fazlası, yani yüzde elli üçü uzaktan çalışmanın serbest çalışan kullanma isteklerini daha çok artırdığını söylüyor. İşletmeler serbest çalışanlarla çalışmaya devam etmeyi planlıyorlar. Özellikle işe alım yöneticilerinin yüzde yetmiş biri önümüzdeki altı ay içinde iki bin yirmi bir Haziran'dan iki bin yirmi birin sonuna kadar olan o altı aylık süreçte serbest çalışan kullanımlarını sürdürmeyi ve artırmayı planladıklarını söylüyorlar. Özellikle teknoloji konusunda web, mobil ve yazılım geliştirme konularında işe alım yöneticilerin yüzde sekseni uzaktan çalışan freelancer desteği almayı daha doğru buluyorlar Upwork'ün sunmuş olduğu verilere göre. Aynı zamanda CareerBuilder araştırmasına göre ankete katılanların yaklaşık yüzde seksen dördü mevcut veya yeni sektörlerinin veya rollerinin dışında bir iş bulmaya odaklanmış durumdalar. Her zaman konuştuğumuz bir mesele yeni nesil, özellikle iki bin sonrası dünyaya gelen nesil bir işte iki yıldan üç yıldan daha fazla çalışmayacak. Sürekli farklı yetenekler elde edecek, farklı sektörlerde farklı deneyimler elde edebileceği işler arıyor olacaklar. İşin insan için, insanın hayatını sürdürebilmesi için bir gereklilik olduğu konumdan insanın hayatına değer katan ve insanın hayatını renklendiren, yeni deneyimler açan ve onu bambaşka mecralara taşıyan bir pozisyon üstlenebilmesi söz konusu özellikle son zamanlarda. İşe bu şekilde bir bakış açısı getirmeyi sağlayan şey de özellikle freelancer çalışma kültürünün, serbest zamanlı çalışma kültürünün yarattığı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yine Statista verilerine baktığımız zaman A B D iş gücünün iki bin yirmide yüzde altmış beşi freelancerlardan oluşurken bu sayı iki bin yirmi beşte yüzde seksen seviyesine ulaşacak. Çalışan iş gücünün yüzde seksen, yüzde sekseninin tamamının A B D'de freelancerlardan oluştuğu bir dünyaya doğru gidiyoruz. Hem de üç yıl içerisinde. Diğer ülkelerde de A B D'de olduğu gibi freelancer çalışan oranlarında artış söz konusu. Özellikle pandemi bu artışı inanılmaz derecede hızlandırdı. Çünkü uzaktan çalışma imkanı daha fazla freelancer istihdam etmeyi ve bu sistemleri de verimlileştirmeyi sağladı. Buradan ulaştığımız yer şu, şudur: ekonomi dediğimiz işte freelancer çalışanların oluşturduğu iş gücü piyasasının e, güçlenmesiyle daha fazla kişisel markalar ön plana çıkacak. Kişisel markalara sahip olan insanlar bu piyasada daha iyi yer bulabiliyor olacaklar. Bu noktada da şirketler birlikte çalışacakları insanlar hakkında doğru, güvenilir, ispatlanmış ve güncel verilere ihtiyaç duyacak. Dolayısıyla kişisel marka meselesi geleceğin işleri için vazgeçilmez bir konuma ulaşmış olacak. Bu noktada işte yukarıdaki bahsettiğimiz özelliklere sahip verilerle, e, verilere sahip olmamız gerekiyor. Kendi biyografimiz hakkında, yeteneklerimiz hakkında, karakterimiz, mizacımız hakkında doğru, güvenilir. Bu güvenilirliği sağlayacak şey de işte daha fazla aracı kurumlara ihtiyaç duyacağız. İşte, e, yeteneklerimizi ölçen, bunlara lisans veren, e, bizim karakterimiz, mizacımız hakkında e, ispatlanmış veriler sunan Bilimsel metodlarla bir takım ölçümler yapan sistemlere ihtiyaç duyuyor olacağız. Bunların ispatlanmış olması gerekecek ve aynı zamanda hepsinden daha önemlisi güncel olması gerekecek. beş yıl önce kazandığımız bir yeteneğimizin C V'mizde yazmasının bir anlamı olmayacak. Yeteneğin güncel olarak e, hizmet edebiliyor olması gerek. Kişisel markanın gerekliliği geleceğin işleri bağlamında konuştuktan sonra bu kişisel markayı nasıl inşa edeceğimizden bahsedelim. Öncelikle kim olduğunuzu ve neyi başarmak istediğinizi belirlemeniz gerek. Kişisel markamız kim olduğumuzun, hangi becerilere sahip olduğumuzun ve beklentilerimizin ne olduğunun dürüst bir yansıması olması gerek. Bunun için de öncelikle derin düşünmek ve özgün olmamız gerekiyor. Kendimize şu soruları sorabiliriz. Beni ne harekete geçirir? Ben hangi alanlarda daha üstünüm? Hangi iş enerjimi tüketir? Hangi iş beni besler, daha motive eder? En iyi hangi aylarda çalışırım? Hangi endüstrileri ilginç buluyorum? Örneğin bir web sitesinde bir içerikle karşılaştığımda ya da sosyal medyada bir içerikle karşılaştığımda hangi endüstrilerin verileri beni kendisine çekiyor? Kariyerimin sonunda nerede olmak istiyorum ve nasıl bir etki yaratmak istiyorum gibi soruları kişisel markanızı inşa etmeden önce sorabilirsiniz. Tabi bu soruların cevapları zamanla değişse bile problem yok. Kişisel markanız da zaten sizinle birlikte gelişir, sizinle birlikte değişir. Bu nedenle dürüst olmamız gereken imajımızın zaman içinde değişebileceğini kabul etmemiz e, gerektiğidir. Soruları nasıl yanıtlayacağımızdan tutun da e, arkadaşlarımızın, iş arkadaşlarımızın, ailemizin katkılarının buraya, bu sorulara cevaplarını, e, bu cevaplara katkılarının neler olabileceğini düşünmek de yapacağımız ilk adımlardan birisi. İkinci adımda ise farklılaşmamız gereken noktayı belirlememiz gerekiyor. Farklılıklarımızdan yararlanmamız gerekiyor. Marka oluşturmak için bu çok önemlidir. Dışarıdaki herkese benziyorsanız kişisel markanız kişisel olmayacak. İnsanlar öne çıkanları hatırlarlar. Öne çıkan, farklılaşan unsurları akıllarında tutarlar. Eşsiz değer teklifinizin de devreye girdiği yer burası olacak. Başka kimsenin sunmadığı ve onu diğerlerinden farklı, benzersiz bir şekilde sunduğumuz şeyi özetleyen kısa bir ifade aslında bizim kişisel marka fikrimizi oluşturmuş olacak. Bu benzersiz değer teklifimizi, farklılaştığımız noktayı belirlemek için de güçlü yönlerimizi anlamamız gerekiyor. Geçmişte nelerde başarılı olduk, başkaları bize hangi konularda iltifat ettiler ve yeteneklerimiz nelerdi, neyi herkesten daha iyi yaptığımızı düşünüyoruz, bunlar üzerine düşünebiliriz. Bu alan bizim güçlü yönümüzü ve diğer insanlardan farklılaştığımız alanı belirleyecek. Üçüncü adımda kitlemizi tanımlamak gerekiyor. Ben bütün insanlara hitap ediyorum şeklinde yola çıkılmaz. Bütün insanlar benim kitlem, bütün insanlar benden faydalanabilir, benim kişisel markamı öğrenebilir gibi bir düşünceyle yola çıkmak çok yanlış. Burada niş bir kitle belirlemek gerekiyor.
Ve bu belirlediğimiz kitlenin ihtiyaçları neler? Hangi alanlara odaklanıyorlar ve bu odaklandıkları alanlarda bir şeyler üretebilmek, o alanlara bağlı kalarak fikir, değer, eylem üretebilmek önem arz ediyor. Dördüncü adımda görünürlüğü artırmak ve bunun için kişisel web sitemizi, sosyal profillerimizi optimize etmek gerekiyor. İnsanların kişisel markalaşmada kullandığı dört ana platform var. LinkedIn, Twitter, Instagram ve kişisel web sitemiz. Bu platformların tutarlı bir mesaj vermek için hazırlanması çok hayati bir e, önem arz ediyor E, kişisel markamızı inşa etme anlamında. Özellikle neler yaptığınızın, yaptığınız işlerin o bir önceki adımda belirlediğiniz kitleye nasıl bir katkı sunduğunun ve bunu e, size özgün mesajlarla aktarma şekliniz çok önem arz ediyor. Ve beşinci adımımız da tam olarak bu oluyor. Bu mecralardaki içerik stratejimiz ne? Bu içerik stratejimizi geliştirmemiz gerekiyor. Her şeyi, hayatımızda yaşadığımız her şeyi bir şekilde sosyal medyaya yüklemek ya da web sitemize yüklemek e, yanlış bir şey gibi e, algılanmış olsa da aslında tam olarak bu noktada kişisel marka inşa etmenin e, kritik püf noktalarından birisi de e, özel hayat ve iş hayatı gibi e, ayrımları ortadan kaldırmakla başlıyor. İş hayatı işte insanların sıkıldığı, e, çalışmak zorunda olduğu bir hayat perspektifiyle kişisel marka inşa etmek mümkün değil. İş hayatı da özel hayat da bizim hayatımız. Yaşadığımız tek bir hayat var. O da şu an e, vaktini tükettiğimiz, bir şekilde yaşamaya devam ettiğimiz hayatımız. Dolayısıyla bu hayatla, bu yaşadığımız hayatla e, iş hayatını birleştirip tek bir hayata dönüştürmemiz gerekiyor. Ve durum böyle olunca da yaşadığımız şeyleri, edindiğimiz tecrübeleri e, bir şekilde paylaşmak ve paylaşırken de üçüncü adımda belirttiğimiz gibi kitlemizin ihtiyaçlarına uygun özgün bir dille aktarıyor olmak. Ve bunu yaptığınız zaman bir şekilde uzmanlığınızı göstermiş oluyorsunuz. Alanınızda güvenilir, güvenilir bir otorite haline dönüşmüş oluyorsunuz. Tabii bunları yaparken sadece video ve e, metin gibi araçları kullanmak yerine sürekli gelişen trend araçları da kullanmak gerekir. Örneğin şu an podcast dinliyorsunuz. Podcastler yaparak da kişisel markanıza katkıda bulunabilirsiniz. Ve bu paylaşımlarınızı çok farklı platformlarda yapmak da size katkı sağlayacak. Altıncı adımda kitlemize sürekli olarak değer katma motivasyonumuzu oluşturmamız gerekiyor. İşte son bölümde biraz bahsetmiş olsak da hedef kitlenize değer katmanın önemini vurgulamamız gerekiyor burada. İçerik oluşturmak kolay ama anlayışlı, ilgi çekici, kitlenize gerçekten yardımcı olan içerik oluşturmak çok farklı bir hikaye. Özellikle paylaşımları yaparken bu içerik bana yardımcı olur muydu? Bu uygulanabilir bir içerik mi? Ya da işte bu basma kalıp sıradan klişe bir içerik mi? Bunun üzerine birkaç defa düşünüp özgünleştirmek ve kendi kişisel marka fikrinize uygun hale getirmek çok önem arz ediyor. Yedinci adımımız ise e, bu işi sonuçlandıran, sonlandıran e, en önemli adımlardan birisi. O da bir komünite inşa etmek. Verdiğiniz marka imajı, ortaya koyduğunuz marka fikri aynı zamanda bir önceki podcastimizde bahsettiğimiz gibi sizin markaya dair, kişisel markanıza dair vermiş olduğunuz söz anlamına geliyor. Bu sözün etrafında kümelenebilecek, bu sözün etrafında bir araya gelebilecek insan toplulukları hayal etmeniz gerekiyor. Bunun için de marka fikrinizin bir felsefeye dayanması ve bu felsefeye inanacak insanlara aktarımda bulunmanız gerekiyor. Bu noktada hikaye anlatmak çok önem arz ediyor. İnandığınız, değer katmak istediğiniz, etki odaklı değer üretmek istediğiniz alana dair ürettiğiniz hikayeler, sizin geliştirdiğiniz anlatılar sayesinde etrafınızda bir komünite oluşturmanız mümkün olacaktır. Etrafınızda oluşan komünite bir zaman sonra genişleyecek ve onlar da özellikle sizin kişisel markanızı inşa ettiğiniz alanlarda başka insanlara bu alanlardan bahsederken sizden atıfta bulunacaklar ve sizin isminizi kullanacaklar. Dolayısıyla komünitenizin büyümesi de bu sayede mümkün olacaktır. Bugün sizlerle Geleceğin İşleri Podcast dördüncü bölümde freelancer dediğimiz serbest zamanlı çalışan insanların ilerleyen zamanlarda çok daha fazla sayıda iş gücü piyasasında yer edineceğinden ve bundan dolayı da kişisel markalara çok daha fazla ihtiyaç duyacağımızdan bahsettik. Ardından bu kişisel markayı inşa edebilmemizin yedi adımından bahsettik. Şimdi yapmamız gereken kendi kişisel markamızı inşa etmeye hemen bugün başlamak ve etki odaklı değer üretme motivasyonuyla yola çıkmak. Geleceğin İşleri Podcast dördüncü bölümden Halil Atak ben. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.